Herkese selamlar. Bugün yanımızda bir başlangıç elektro gitar seti var. Beraber bunu inceleyeceğiz. İlk defa sizinle deneyeceğim. Gerçekten şöyle bir kutusu var. Açalım hemen. Bakalım kutumuzdan neler çıkacak. Evet, ilk olarak gitarımız çıkıyor. Şöyle, o beyaz renk gelmiş bana. Çok güzel. Şöyle köpük içerisinde. Burada bir alyanımız var. Bir de tremolo kolumuz var. Şöyle kenara alıyorum ve gitarımız içinden çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu yakışıklıya bakacağız. Ya da güzellik mi demeliydim. Bu setimiz Kozmos markasından geliyor. Setimizin kodu ise Kozmos K G P S T G yirmi H S S on H. Şimdi burada telleri koruyucu bir kağıda sardıklarımda çok hoşuma gidiyor. Bunları da açıyorum. Gitarı şöyle ön bölgesini, arkasını sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu an epey parlıyor ama bembeyaz bir gitar değil. Şu ışını biraz daha kısayım kameranın, bakın. Böyle hafif sarıya yakın kırık bir beyaz e, bu gitar. Tabii ki şu anda akordumuz yok. Akort edeceğim. En güzel yanlarından bir tanesi başlangıç setinde arkadaşlar bir Strat'ta H S S görmemiz. Ben de bu gitarı bu yüzden aslında kabul ettim. H S S model manyetik dizilimi arayan birçok arkadaşım var biliyorum. Başlangıç için onlara ideal bir gitar. Seslerine, tonlarına, soundlarına bakarız beraber. Şöyle bir kenarda dursun. Kutu içerisinden başka neler çıkıyor? Gitarı koyabilmemiz için bir kılıf var arkadaşlar burada. Şimdi bu kılıfı açmayacağım. Standart bir kılıf ama yeteri kadar kalın olduğunu söyleyebilirim. Bez gibi değil, bir çanta gibi aslında. E, onu söyleyeyim. Şimdi poşetini yırtmak istemiyorum. Şöyle bir paket var. Paketimizin içinde bize hediye olarak ne gelmiş bakalım. Tabii ki bir jack kablosu Kozmos'un. Farklı kalınlıklarda altı tane pena, altı tane pena geldi içinde arkadaşlar. Hatta penaları açtım. Bu penalarla çalayım. Üzerinde herhangi bir marka yazmıyor. Kalınlıkları da yazmıyor. Ama farklı kalınlıklarda olduklarını hissedebiliyorum. Penalarımız şöyle arkadaşlar. Ben kendime şöyle uygun bir kalınlık seçtim ve bununla çalacağım. Her şeyi içinden gelen kablo, mesela kabloyu kullanacağım. Burada bir boyun askılığımız çıkıyor içinden. Gayet güzel, dayanıklı gözüküyor. Uç bölgeleri deri kaplı. Bu ortası da kumaş. Ayarlanabiliyor. Burada bir ip, ip bağı var. Açıkçası klasik veya akustik gitarlarınıza takmak isterseniz bu boyun askısını kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani oturduğum yerden takıcı şey yapacağım için, çalacağım için aslında takmayayım. Bu paketimizin içinden bir de küçük bir tuner çıkıyor. Bir akort cihazı. Şöyle mandal şeklinde akort cihazlarından arkadaşlar içinden piliyle beraber geliyorlar. Son olarak Kozmos'un küçük mini amfisi. Amfiyi açtığım zaman içerisinden bir tane bir ucu U S B, ötekisi de Type-C. Bu eski U S B'lerden bir ucu da Type-C şeklinde kablo çıktı. Hemen bunu açalım çünkü amfimizi kurup bu amfiyle çalacağız. Amfimi de açıyorum.
İçinden adaptör çıkmadı diyecektim ki <laughs> bu zaten şarjlıymış arkadaşlar. O şarj kablosuymuş. Taşınabilir bir mini amfi. Şöyle bastığım zaman bakın ön tarafındaki Kozmos yazısı renk değiştirdi. Amfimin ön tarafında ses gelecek hoparlör bölümü var. Yan tarafları boş. Arkasında kulaklık çıkışı, A U X girişi ve şarj edebileceğimiz bir Type-C bağlantı yeri var arkadaşlar. Alt kısmı şöyle kauçuk iki tane ayağı var kaymasın diye, çok güzel düşünülmüş bence. Beni üst kısmı etkiledi. Yani bir mini amfiden aslında asla bu kadar fazla özellik beklemezdim. Bir tane input giriş var. Yani jack'ımızı buraya giriyoruz. Burada delay efektini ve time'ını, zamanını ayarlayabildiğimiz nokta var. Yani böyle bir amfiden aslında delay efekti beklemiyordum. Hemen yanında Bluetooth bağlantısı ve aşağısındaki düğmeleri de siz görüyorsunuz. Yine böyle küçük amfilerde genelde midleri görmeyiz. Yani orta tonları ayarlayabileceğimiz bir potans düğmesi olmaz. Genelde low ve high e, tek parça görüyorum. Ben daha demin ters gösterdiğim için buraya açma kapama düğmesi demişim. Distortion düğmesi arkadaşlar. Açma kapama düğmesi, power düğmesi yan tarafındaymış. Gitarımızı akort edip hemen şu amfiye bağlayalım, bakalım nasıl bir ses çıkıyor. Merak ediyorum. Evet, şu anda bir tur akort ettim. Bakalım akort ne kadar fazla kaçıracak yeni aldığımızda, bunu da test etmiş oluruz beraber video aracılığıyla. Şimdi jack kablosu olarak yine içerisinden çıkan jack kablosunu kullanacağım. Bunu parçalayıp yırtmak istemezdim. Ama bunu kullanmam lazım adil olması için. Şimdi input kısmına bunu giriyorum. Bu kucağımda durur. Aa, vallahi kucağımda bile duruyor. Bunu da buraya girelim. Şimdi volümü sonuna kadar açtım. Gain'i de fulllemeye yakın. Birinci pozisyonda. Ev için çok fazla. Yani ben şu anda son pozisyonu açtım hepsini. E, son pozisyonda hem gain'i hem volümü fullledim. Şunları da orta seviyeye getireyim. Evet. Low, mid, high, onları da orta seviyeye getirdim. Buradan da hepsi açık arkadaşlar. Bütün potans düğmelerim açık. Çok fazla bağırıyor. Çok fazla bağırıyor derken ev için çok fazla. Ev için çok fazla olduğu için biraz kısmam lazım. Bu da şu demek, açık alanlarda dahi size aslında yeterli olabilecek bir amfi. Evet, ben alışmışım arkadaşlar. Niye parlak bir ton alamıyorum dedim. Çünkü burada humbucker <laughs> manyetik olduğunu unuttum. Ben burada pozisyon değişikliği şimdi yapacağım. Evet, şimdi, şimdi parlak bir ton alabildim.
Şu an mesela köprü manyetinde, pardon, sap manyetinde, şuradakinde birazcık daha mesela şey yapabilirim. Low, low kısıp buradan mid arttırıp. Evet, çok fazla ses seçeneğimiz var aslında. Şu an birazcık da humbucker'a aldım. Bunu birazcık mesela humbucker'da gain'i kısıp sesi de kısmam gerekecek. Ya da şöyle deneyeyim. Gain'i arttırıp yine volümü kısayım. Daha sert bir şey elde etmeye çalışayım. Distortion'u açıyorum bir de. Of. Bu mesela çok şu anda bağırıyor bana göre. Yani belki size az geliyor ama gerçekten amfinin gücü çok yüksek arkadaşlar. Bir ton bulayım kendime. Evet, şu anda şuna karar verdim. Volume, gain, low, mid, high hepsi on iki yönüne bakıyor arkadaşlar. Hepsini on iki yönüne aldım. Manyetik pozisyonlarını size dinleteyim. Burası da full açık hepsi. dörde aldım. Ve beş. Akort kaçtı mı bakalım. Çünkü sıfır gitar arkadaşlar. Distortion'u kapatıp bu şekilde bakacağım. Bu doğru. Tamam. Evet, yani çok öyle aşırı bir kaçma yok akortta. Burada pozisyonları göstereyim.
ikiye aldım. üçe aldım. Mesela burada humbucker e, olmadığı için birazcık zayıfladı. Yani volümü arttırma ihtiyacı duyuyorum. Bir de amfiye Bluetooth ile bağlanmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım Bluetooth özelliği de çalışıyor mu? Buradan Bluetooth düğmesine basılı tutmam gerekiyor. Basılı tutunca yeşil yandı. Unique Mini diye çıktı arkadaşlar ismi.
E yok zaten. Head and Shoulders şimdi yeni formülüyle saç ve
Evet, şu anda Bluetooth'a bağlıyız arkadaşlar. Bak buradan ses geliyor. Gitarımın sesini ona göre ayarlayacağım.
Have you got color on your teeth? Do you ever get that feel that you can't get the type that sticks around like summer teeth? Are some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in need? I dreamt about you nearly.
Evet, gerisi telif hakkına girer. Evet, amfimizi kapattım. <clears throat> Gitarımızı toplayalım. Evet, bu da böyle bir inceleme videosuydu arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.